Kayıt. Sevgili arkadaşlar, kıymetli misafirler, Metro Exodus'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık finale son adım diyebileceğimiz yerdeyiz. Bir iki bölümümüz kaldı. Final, bugün final yapacağız.
Gas masks, quick!
Ne? Taktım. Daha. Aa, bizim hiç silah mermimiz yokmuş. Aa doğru. Bizim sonlarda mermimiz bitmişti. Sıkabiliyoruz mu? Sıkamıyoruz. Nasıldı? Ateş eder gibiydi. Evet. Lan bunu nasıl yapıyorduk? Ha, bir dakika. Şu an fullde. Değil mi? Hadi go.
Careful, damn it!
Dikkat et, lanet olsun.
Twenty years without maintenance is too much even for Soviet military structures.
yirmi yıl bakım yapılmaması Sovyet asker yapıları için bile çok fazla. Baba Sovyetler nasıl övüyorlar.
Everyone watch your step, especially you, Artyom.
Herkes adına dikkat etsin. Tamam reis, bende. Deyip laps diye düşüyormuşum şimdi.
Hmm. Looks pretty clear. The control room should be there. Well, let's check it out. Ulman, Vladimir, stay here and cover our asses. You never know what's coming.
Tamam.
Artyom, come with me. Oh, sir, yes, sir.
Reis gel gel. Bu arada sıkıntı büyük, benim mermim yok. Yani bize mermi lazım. Lan finalde de mermisizlik olur mu ya? Yok, basılı tutmayla olmuyor bak, böyle pışık pışık yapacağız. Şu an şeyim var, sıkıntı yok. Hadi çocuklar. Reis bana mermi versene. Vermiyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Devam, arkandayım. Ateş atarım, yapacak bir şey yok. Ben doğru yerdeyim değil mi lan? Bununla gideceğim, evet. L.
You know, I imagined everything just as it is. There's something about these objects. Uh, they, uh, they have Soviet soul. <laughs> But you wouldn't know about that.
Aynen. <laughs>
It says here on the top there's an air filtering system for emergencies.
Özge sen de mi?
These systems were built to last, so there's a good chance it still works.
Aynen. Sen de mi Brutus? Aha şey gidiyor. Amca ne yavaş yürüdün hadi. Zaten mermimiz yok. Nasıl? Mermi yapabiliyor mu ben? Bir dakika, silah yerine nasıl giriyorduk lan? Hemen bakalım. Oyunun sonunda bunu da öğrenirsem helal olsun diyelim.
Hey Miller, what's up? Nothing good, blin.
Oraya nasıl giriyorduk lan? Aa, buraya. Mermi mi yapacağız? Nasıl yapacağız?
Bunlar şey mermilerim ama.
Mechanisms have to be fixed by hand.
Bir dakika, bunlar şey mermilerim. Nasıl mermi üretimi yapabiliyoruz mu? Aa, mermi harcadım.
Artyom, there is an auxiliary startup system. Go upstairs to that ledge. I'll tell you what to do when you get there.
Oo, dokuz dokuz mu? Çevirecekler, ben sana söyleyeyim bir yer. Ne dedin reis, anlamadım şu an, dinlemedim ben seni. Bana git diyorsun. Okey, açıyorum. Açamıyorum. Açıyorum. Bunlar böyle böyle yeniyorlar bizi.
Artyom! There should be four starter motors over there! Find them!
dört motor. Bende. O zaman bir.
To start this shit up, you need to open all the covers first!
O zaman iki. O zaman üç. Açtım mı lan? O zamansa dört.
Press the button on my mark!
Hangi düğmeye basacağım lan?
Second button! Fourth button!
iki buraysa. Aha bura.
Okay, next! Third button!
Bura.
Good, let's move on!
E biri niye açmadın?
First button!
Ha. Reis niye böyle saçma bir şey yaptık?
Off we go! Go back in, party!
Teşekkür ederim Özge. Görüşürüz. İyi geceler. Hurra!
All right, soldiers, get on the platform. We'll try to start it up.
Lan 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 lan. Şu. Tamam. Geldim reis. Silahımız iyi he.
Go on! Start it up!
Not a chance.
Try again!
Asla mı? Umutsuz mu?
Shit!
Ne oluyor lan? Ay bir ürperdim.
Ah, cool! Just like in old Hollywood movies about Soviet Union.
Hey, Colonel, what's up? We almost fell off.
All good! Artyom, let's move out. Enough playing with the equipment.
Reis bana mermi lazım. Bu mermilerle olmaz. Bu mermiler benim param. Askeri sınıf mermileri de harcamak istemiyorum. Bir dakika. Şunu şöyle. Ee, evet tamam. Devam. Askeri sınıf mermileri harcamak istemiyorum. Oğlum bunlarla silah satın alıyoruz. Bir şeyler satın alıyoruz. Ama zaten oy- oyunun sonlarına gidiyoruz ya. O da ayrı bir konu. Evet.
Go!
Ne yaptım lan? Ha.
Thank God we don't have to go all the way down.
Merhaba canım.
No, something feels very wrong in there.
Mermim yok. Ama doğru diyor. Silahla bir işimiz yok. Bu arada bunlar sıkıntı ha. Bunun mermisi yok.
Ulman, go left. Professor to the right. Artyom, cover me.
Bende.
If the plans are correct, we need to go there. But how can we open this gate, huh? Any ideas? Artyom?
Reis düğmeye basalım. Tamam, düğmeye basamıyoruz. Ee, o zaman bir dakika. Ee,
Uh, what if...
kanka bende fikir yok. Bomba atalım. Ne yapıyor lan bu? Hey ya, fener de yok. Aha. Çok mantıklı hareket. Helal lan.
Opa! Ulman, let's go up.
İyi hareket. Aha mermi. No mermi. Aha. Mermi.
Now quiet.
Ay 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 ay. Şu neyin mermisi lan? Bunlar full. Şu neyin mermisi lan? Şşş. Hop ateş. Üf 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 üf. Bu da ateşin mermisi.
Ulman, hold the door. Vladimir, that's your field. What do you need?
Now let me think. Um, instruction A one two four, page three.
Bu arada bunlar hep askeri sınıf mermim şu an var. Lan.
Um, panel D S twenty-two.
Ay salak kafam, diğer mermileri almadım.
All right, here it is.
Superb memory, Vladimir. I always said the army was a worthwhile institution.
Vallahi sağlam maç var.
All the training finally paid off.
Ama önce şunu bitirelim.
It's working. Now that's hardware.
Hem de şey verdi yani.
Excellent!
First, died. Second, destroyed. Third, fourth, fifth, eighth, tenth.
Yolki-palki, that just cannot be!
Here, here's one.
Now, now I'll get all the info.
What the hell?
Hadi bakalım.
What happened?
Battery backup depleted.
What about main power?
Well, it looks like the reactor is deactivated. We won't be able to start it from here. We need to start the reactor manually at the lowest level. From the schematic, it's not that difficult. Almost everything is automated.
<laughs> Hey, stop laughing! How do we go down?
Well, there's a lift just one level down, but there's a slight problem.
Hadi ya. Ben dedim sana çevirecekler gibi.
To power it up, we need to switch off everything, even emergency lighting.
Then there is no other choice. Do it. Thanks, Volodya. Stay here and watch the readings. We'll be fast. Artyom, Ulman, follow me.
Tamam reis, sendeyiz. Ya ben hiçbir şey görmüyorum ya. Burası çok karanlık. Oğlum ben bunu takınca görmem lazım. O ne lan?
Shit.
O ne lan?
I knew it wouldn't be that easy. Here come the sons of the apocalypse.
Reis ben görmüyorum.
Ulman, change of plans. You stay with Vladimir and defend this position.
Ölür müyüm?
If anything happens, I will send Artyom.
Ölmüyorum. Tamam.
Good luck to us all.
Ney? Ben bununla mı gidiyorum? Geldim reis. Reis çok karanlık ya. Işık mışık fener. Aa fener var. Bir dakika. Ha. Daha mantıklı. Hayır. Aç.
Черт побери, there's shit all over the place.
Şey taktı bir dakika.
It's disgusting.
Ben de takayım. Aa bu varken açam aç açabiliyorum. Ne oluyor lan? Bir tırstım ben. O bir çıtırdan tırstım. Umurumda olmaz. Pompiş dolum var.
Sure. The lift is over there, but the door is locked. Okay, we'll have to go around. Advance carefully.
Tamam.
We'll cover each other.
Mermim yok, sıkmam.
Our little friends are here, I see. Come to daddy, you bitches.
Go.
Come on! I'm here!
Ya öncesinde bir şey. O ne lan?
Come and get it!
Ne oluyor lan sana? Oğlum öncesinde sık, sen de kurtul, biz de kurtulalım. Ha?
Возьми!
Güzel gidiyoruz. Güzel gitmiyoruz. Benim mermim bitti gene. O pistolüyü sal. Şunu da vurayım. Doldur. Nereden reis? Buradan mı?
Okay, this is the lift. I hope it still works.
İnşallah.
People of Metro, we have awaited your arrival. We are those who are called the Invisible Watchers.
Ne?
Your time has come, and now you will feel our wrath.
Ulman, stop screwing around. Colonel, I have activated the loudspeaker. I have the signal from the lift switchboard on my console. I'll switch it on.
Lan bizim çocukmuş. Aklımı aldı benim.
That's right.
Bunlar dedim nasıl konuşuyorlar?
Invisible watches. <laughs> How can you believe in that crap after all this?
Lan aklım çıktı ya. Reis hadi.
Colonel, go to the reactor hall. There will be a main reactor in the center, left of the control room. A lift goes down to the ground floor, where you will have to take the stairs up.
Anam.
Activate the switchboard by the means of the large lever. I will tell you what to do next.
Oh my god. What the fuck? What do we do now, huh?
Var var.
Vladimir, if only you could see that. Okay, get ready, Artyom. It's going to be hot.
Rahat ol. Ben de.
This shit on the floor is toxic for sure, and now the gas. We won't last long here.
Bir yerde bir şey gördüm gibi.
How about that? Huh? Huh? Can you do it?
Oo, tek atamıyoruz.
Great! Let's paint the walls red!
Bu kötü.
You know, I've been places and I've seen my share of shit, but this is in a league of its own.
Oo. B B L çöp oldu. Düş. Ha, mermim bitti. Oha.
Oğlum Libya iyi lan.
Here's the staircase.
Şaka bir yana adamlar iyi.
Artyom, I won't lie to you.
Bende.
I'm afraid now.
Ben altıma... Neyse reis, demek istemiyorum. Kapı kilitli, kapı kilitli. Aç ışığı.
Let's hurry to the bunker. The sight just makes me sick.
Reis ne kadar çok yavaş yürüdün. Hadi ya. Telefon çalıyor. Aha mermi. Mayın mı?
Okay, where is the lever? Uh-huh.
Can ve mayın.
I knew you could do it. Colonel, the system is automated. Just enter the command.
Sure, man. <laughs> Easier said than done. Never thought I'd be in such a mess. Okay. Reactor starter. One, two, three, four. Looks simple.
Bayağı kalp var lan yerde.
They built it so even a fool could use it. Just pray to God it works.
Colonel, it's all good. She's at one quarter power.
Yapmayaydım iyiydi.
We need a full charge. Keep it going.
But черт подери! Oh well, we won't do any better than that. Let's go, second! Ё-моё, what the hell was that?
Ananı avradını.
Now this shit is fighting back. This gets worse every minute.
Ben pompistolü çekeyim.
Блин.
He, cam kırılmamış.
Так, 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 так. Activation system, hydraulics, shit.
Yok, kırılmamış. Ben cam kırıldı zannettim.
Artyom! You won't believe what you have to do now. Can you see the crane on the ceiling? Get to the cabin. It's a backup activation system with a capture mechanism which will help us lift the rods. Try to get there while I distract our friend. Okay, let's move.
Ya hayır ya.
It's now or never!
Ulan gene en dandik görev bana geldi. Oh. Oh. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Bak şimdi. Evet evet evet.
Contact zone. Contact zone reached.
Watch out! It's aiming at you!
Attention, road removal in progress.
Half power.
Ee, bana atıyor.
Contact zone reached.
Ne yapıyor ya? Şu an ne yaptığıma dair zerre fikrim yok.
Attention, road removal in progress.
Three quarters, just a little bit more.
Öleceğim. Geçmiş.
Contact zone reached. Attention, road removal in progress.
Bir tane atarsa ölürüm.
one hundred percent. Give me a minute.
Ne? Galiba doğru bir şey yaptım ama tam emin değilim. Baba kaçar. Baba kaçamaz. Baba kaçar.
Shit, man.
Doğru yerde miyim lan?
Too bad we have lost the lift. Well, thank God that in the past everything was built in pairs. We should go this way for now. We'll come back here later and finish what we started. Just need to prepare better. Let's deal with your dark ones first.
Okuyalım şunu. Tekrar yüzeye çıkıyoruz ve bu sefer hazırlıklıyız. Ulman bu seferimizin dünyayı korkudan titrediği ne? Dünyayı korkudan titrettiğiyle ilgili şaka yapıyor. Ama ben asıl korkudan titreyenin ben olduğumu düşünüyorum. Üstesinden geldiklerimizden sonra bizi hiç kimse, hiçbir şey durduramayacak. Düşmanlarımız yenilecekler. Toz ve kül olacaklar. Düşmanlarımıza nasıl davranıyorsak öyle. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani. Anlayabildiğim bir şey var. Anlayamadığım bir şey var. Nasıl uyduruyorsam. Karaderililer neden bizi durdurmaya çalışmıyorlar? Hala bodoslama bir şekilde onların pususuna mı gidiyoruz? Doğru bak, bu hiç belli değil. İçime doğan bu garip düşünceler gitgide korkuları arttırıyor. Bitmesi lazım. Yarına sarkıtabiliriz, belli olmaz.
Colonel. This lift will get you straight to the station. We have everything working and under control.
Normal şartlarda bitiyor. Yarım saatlik bir şey kaldı
Though I don't know for how long. Come back to the starting point. Ulman will be waiting there for you with a gift.
diye düşünüyorum. Saatimiz kaç? Saatimiz buçuk.
Look, Artyom, our heritage, our future, how much power is here. With all of this will be... We'll rule the earth once more. We won't have to live like rats. Yes, with sword and fire, we'll win back the sky and the sun. We'll climb out of the dirt, rebuild the cities.
İnşallah.
The metro tunnels will once again be filled with fast silver trains.
Aha.
Everything will be... Yeah, everything.
Şu an silahlarım çok iyi burada. Ama
Uh, so tell me, Colonel, is it easy to be Superman?
ha, buradaymış. Ne yapıyorsunuz lan?
The hell with your jokes. If you'd seen what lives down there. Okay. Let's keep it together. Artyom and I will go to Ostankino to correct the aim. You stay here and defend Vladimir. I won't guess our chances of making it, but try to reach our people and ask for backup near the tower. I'll be in contact. Orders clear? Good. Artyom, let's go.
Good luck, guys.
Hadi gidelim. Eyvallah kardeşim. Şu an üç yüz yirmi bir mermim var. Alayına giderim. Hem de hepsi askeri sınıf.
Artyom, you take the guidance system.
Nerede? Nerede lan? Kanki rehber sistemi nerede? Ha şu.
Same old story, huh? You save the world while sitting waist deep in shit and nobody gives a damn.
Miller and I left the train, then climbed up the tunnel to the Korolev Performance Hall.
Bölüm yedi. Evet sevgili YouTube, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
We were close to Ostankino Tower now.
Hoşça kalın. Bye bye.
In the frozen streets, we joined the other rangers in the furious battle that began my story.
Bir ve ben trenlerden inerken siz bir sonraki bölümde görüşürüz. Evet, çok özür dilerim. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmadıysanız hemen abone olun.